Tarihte görülmemiş şeylerdi bunlar Kadıköy'de. Bu üstünlükleri. Tarihte görülmemiş şeylerdi. Artık bizi alıştırdılar. Artık alıştırdılar. Kısacası bu. Tarihte görülmemiş şeylerdi, evet. 20 yıl bir üstünlüğü var. Onun evvelinde tarih boyunca bir üstünlüğü var Kadıköy'de. Tarih boyunca görülmemiş şeylerdi ama artık alıştık. Alıştık yani, sayelerinde alıştık biz. Değil mi? 3 senedir bir geldiler 3 attılar, bir daha 3 attılar, sonra bir daha 3 attılar. Geldiler bir tane daha elediler, ettiler vesaire vesaire, alıştık artık yani. Artık alıştık. Ya bunları konuşmamak lazım. Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım Gürkan'cığım? Sezon sonuna bırakalım. Eleştirilerimizi sezon sonuna bırakalım. Tabii. Sezon sonuna kadar bırakalım. Bir güzel 15 söğüşlesin beyefendi. Tamam mı? Bir güzel söğüşlesin. Giderken de zaten bizim aklı evveli zaten gitmişiz biz. Zaten conta kalkmış bizden. Giderken de desin ki bu sistemde, bu algılarla falan filan bu ligde şampiyon mu olunur? Ben ne yapabilirdim ki falan. O helal olsun Mourinho. Helal olsun sana. Bak doğruları söyledi. Adam gibi adamsın Mourinho. Mourinho'nun buradan gidişi 50 milyon euro. Bir de biz arkasından alkış tutacak kadar da enayi bir hale geldik artık yani. Ne olacak? 50 milyon euro falan nedir ya? Para mı bizim için 50 milyon euro? Değil mi? 50'yi de öderiz. Bankalar Birliği'nden de çıkarız. Evet.